Bir şey oldu. Heh, tamam Ada çık. Çık.
Çıkamıyorum kanka.
Heh, tamam.
Oh tamam. Bir şey olmaz.
Hala oradasın benim ekranımda.
İkimiz de proyuz.
Tamam. Kapatıyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben ağaçlarımı toplamaya gidiyorum. Siz benim ekranımdan görüyorsunuz.
Evet.
Ben kendi ağaçlarımı topluyorum.
Aslında Ulaş'ın ekranından göremezsiniz.
Ha, ışınlandım. Ne oluyor ya? <laughs>
Ulaş bende havada kaldı. Ulaş havadasın.
Ne? Çok tuhaf şeyler var. Evet gördünüz. Ben ışınlanıyorum. Ben büyük.
Ulaş şimdi. O Ulaş. Ulaş. Kanka beni görüyor musun?
Ne oldu? Evet seni görüyorum. Sen tam da buradasın. Sana vuruyorum.
Hadi kanka gel. Gel kanka.
Tamam.
Bak sana işini yaparım.
Peşinden geliyorum. Bekle. Adayız bir şey deneyeceğim. Uzaklaş benden.
Arkadaşlar itemlerime bakın.
O da uzaklaş benden.
Tam uzaklaştım, çok güzel kanka.
Tamam. Ben bir şey yapacağım.
Bu arada kardeşlerim troll mü?
Oluyor mu? TP. Adın neydi yine?
Adahan. Adahan. Evet. Adahan 486.
Adahan.
Boşluk 486.
Bekle bu da var.
Evet.
486. Done.
Evet.
Ana command enter. Enter. O A.
Evet arkadaşlar, şimdi benim suratıma bakmanızı isteyeceğim dikkatlice.
Aynen benim de.
Hayır Ulaş, Ulaş ama bakman lazım. Şimdi ben de yapacağım aynı.
Troll. La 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 la.
Ulaş gel, Ulaş yanımıza gel, yanımıza gel, yanımıza gel. Ulaş şimdi yap.
Aynı anda bekle.
Hayır daha değil, daha değil. Ben daha yapmadım.
Tamam.
Bir dakika Ulaş, Ulaş da hiç beklemeyeceğiniz bir şey yapacağım. Oyun hilesi. Not alabilirsin.
Hilesi değil, hilesi değil.
Hile gibi yani, komut. Minecraft'ta komut blokları olur ya, onlardan.
Adayı yani. Slash. Adayı slash. Ada Allah aşkına ver şunu ya.
Heh, dakika ya. Ulaş bekle.
4 mü?
Troll.
Rol. 2 ile done de.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Merhaba. La la.
Gülüyoruz, gülüyoruz, gülüyoruz. Biz trollüyoruz, biz trollüyoruz.
Ne haber kankalar? Ben trollüm ve kalemlerim var.
Arkadaşlar bu Ulaş, bu oyunda arkadaşlarımıza tohum olayını da gösterelim mi kanka?
Bekle.
Ben bir tohum olayını göstereceğim kanka.
Benim bir tohumum yok ama.
Ben tohum kazacağım. Hadi. Evet arkadaşlar, bu böyle bu toprak gibi şeyleri kırıyorsunuz. Alıyorsunuz tohumları. Sonra iki tane toprak tohumu vermiş. Atıyorsunuz, atıyorsunuz. Sonra onu kırarak topluyorsunuz içindekileri. İçinde elmas veya değişik şeyler çıkabiliyor. Farklı tohumları karıştırarak farklı kombinler de yapabiliyorsunuz. Bunu sonra size gösteririm.
Ada gelme, onlar benim ağacım.
Ben kaçar.
Hırsız! Al şunu çabuk.
Aç.
Mesela arkadaşlar böyle karıştırabiliyorsunuz.
Evet.
Door tree yaptım şimdi ben.
Bir dakika.
Şimdi adayı dövüyorum.
Vay vay ben kaçar. Evet arkadaşlar şimdi.
Hala benim ekran.
Ya niye beni ışınladın? Işınlama beni.
Ben ışınlayamıyorum ki ada kendi ışınlan.
Beni ışınladın vallahi beni ışınladın.
Pardon, burada internet berbat da.
Evet internet berbat bir yerdeyiz. Ben kaçar. Ulaş'tan kaçıyorum. Ulaş'tan kaçmaca.
Gel buraya. Parkur map oynayalım mı?
O da.
Tamam. Ben çıkıyorum o zaman.
Ben de çıkıyorum.
Nereye girelim?
Parko o diye yaz.
Parkur.
Park.
Tamam. Parkur. Tek parkur.
Hayır hayır öyle öyle. Park. Bak böyle Ulaş. Park. Ko. U.
Ben parkura girdim. Buna gir ada.
Yok zaten. Baba. Ulaş ona gir. Ulaş acayip. Ulaş burada çok güçlü var.
Parkur.
Ulaş. Neyse bir dakika.
Tamam.
Ama ben de oturayım kanka ya.
Tamam.
Hadi sen de. Sen de.
Pardon, benim internetim olmuyor da. Ha, video çekmiyormuşum ben.
Neyse kankala.
Üzgünüm arkadaşlar. <laughs> Ben video çekmiyorum.
Ulaş gitti. Ben tek başımayım. Evet Ulaş diyeceğim bir şey var mı? Bu da ne yapıyor?
Ben üzülüyorum.
Evet yine Ulaş yok bu bölümde daha. Arkadaşlar ne kadar üzüldüğünüzü biliyorum. Ama Ulaş var.
Gelmeye çalışacak ama.
Ben nasıl?
Zor değil.
Ben oyuna bakmadım. Oha Ulaş burada insan öldürebiliyorsun.
İtiyorsun onları ama.
Ha öldürüyorsun. Ben öldürüyorum.
Aha!
Ulaş. O değil, o değil, o değil, o değil. Ulaş o parkur değil. O parkur değil. Evet arkadaşlar ben çıkıyorum. Neyse arkadaşlar. Bugün bu şekilde size Growtopia'yı tanıtmış olduk. Herkese görüşürüz.
Bekle, bekle ada geliyorum.
Kendinize iyi bakın. Şaka yaptım.
Parkur.
Şaka yaptım arkadaş.
Parko. Küçük harfle Uğur yazdım. Canım.
Şaka yaptım
Bu dünya nere? 15 dakikalık video oldu mu?
Şaka yaptım arkadaşlar.
7 dakika.
Daha değil.
Kaç dakika olmuş bakalım bir.
Daha çıkmayacağız arkadaşlar.
7 olmuş tamam.
Ulaş bir.
Parkur. Evet. Burası değil ki.
Evet. Parkur.
Parkur yazmışsın.
Bak.
<laughs> Ay bura değil ya. Bir çık Allah aşkına.
Ya yanlış yazmışım var. Neyse arkadaşlar Ulaş'ı bekliyoruz. Geri gelmez onu iş.
Benim benim yoksa sizi öldürürüm.
Geri gelmez ona bir sürpriz yapmayacağım.
Girdim. Ne haber Ada? Kanki ne haber?
İyiyim sen nasılsın?
Tamam hadi aşağı.
Bakın Ulaş ne yapıyor?
Hoppi. Nereye gireceğiz kanki?
Gel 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 gel. Gel sen.
Nereye? Oradan mı kanki?
Evet.
Kanki nereye, bu kapıdan mı? Gir.
Oh.
Aa, öldüm. Ada ne yapacağız göstereyim mi?
Zıpla zıpla. Ulaş bak. Burada kayıyorsun. Yavaş git. Ulaş ben çok yavaş kayıyorum.
Öleceksin.
Öldüm.
Ne?
Arkadaşlar.
Son yerdeydim ya.
Ya Ulaş ya. Ulaş gel peşimden. Uliş. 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 Oha nasıl dikene battım. Arkadaşlar nasıl dikene battım ama.
İmkansız. Başka parkura gireceğim ben.
Arkadaşlar ben ölmüşüm hala gidiyorum. Bir dakika. Of geliyordum ben.
Ya Ada ben az önce öldü, senin yerde ölmüştüm.
Atlamak çok zor arkadaşlar.
Ya atlayabiliyorum da biraz zor.
Arkadaşlar şu an Ulaş video çekmiyor bu arada.
Aynen. Bunu ben de göremezsiniz. Tek Adayaz'ın kanalında.
Evet.
Ki ben de onun kanalındayım. Adahan V Uliş kanalının adı bu.
Evet. Ulaş artık video yükleyemiyor zaten.
Ya yüklerim.
Aslında yükleyebilir de yani yükleyemiyor da artık yükleyebiliyor.
Aynen, Mobizen ben de artık yüklemiyorum.
Evet Mobizen yüklemiyor ama ben Mobizen'i yapabiliyorum. Her neyse arkadaşlar. Az sonra videoyu yavaş yavaş bitireceğiz. Ama daha değil, yavaş yavaş sonuna geldik.
Ben başka bir yere gireceğim Ada.
Tamam kanka ben de.
Ne? Bitiremiyorum.
Ulaş.
Oh, parkur birden çıktım. Başka bir parkura gireceğim.
Arkadaşlar bir dakika sonra tekrar sizinle görüşmek üzere.
Videoyu başlat şimdi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Bunlar benim ağacım.
Arkadaşlar güzel bir bitiş yapacağız şimdi.
Gelin şu babies denen yere giriyoruz.
It's babies. Diğer kapılar bir tuzak, onu haber verelim.
Aynen. Sonra burada da baby'ye giriyoruz.
Evet buradan baby'ye giriyoruz.
No racism. No sexual talk.
Ve arkadaşlar siz baby'ye girdiğinizde buraya
Baby yazıyorsunuz büyük harflerle.
evet Bobby yazıyorsunuz.
Bobby. Bobby.
Ve giriyorsunuz.
Sonra bölümler var. Evet ama bizim en sevdiğimiz bölüm 4.
Ama şu an biz bölümü yapmayacağız.
bölüm.
Ulaş çık.
Ya da bekle 4. bölüme gir.
Bir dakika tamam.
Kaç dakika oldu? Tamam. Ha, 4. bölüme gir.
Tamam geldim. Ulaş.
Ada.
Ulaş. Bir dakika. Ulaş aşkım. Ben seni çok güzel hisler hissediyorum.
Ada sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ulaş sana şunu söylemek istiyorum. Benimle evlen.
Ada sana bir şey söyleyeceğim. Cevabım bu.
Öpüşüyoruz.
<laughs> Kandırdım seni. Bye.
Evet. Evet arkadaşlar. Sonra bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Ulaş sen ne diyorsun? Kapanış olarak.
Bekle bir geleyim şuraya.
Evet.
Bye bye. Ulaş burada bebekler.
Ye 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 ye.
Gel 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 gel. Dans ederek bitirelim hadi bekle.
Ye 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 ye.
Slash down C yazıyorum.
Ye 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 ye. Dakika. Cidden oluyor musun?
Boom baby. Boom baby. Ah baby. Baby. Oh baby. Sana nasıl yapacağını göstereyim mi Ada?
Biliyorum ya, biliyorsun. Slash. Ne slash dans.
Dance.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Adayı bekle. Yeah!
ben de mi dans ediyorum?
Evet.
Dans ediyor muyum?
Evet. Yürüdüğün için dans etmiyorsun şimdi.
Evet arkadaşlar, dans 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 dans. Neyse, bu videoda yavaş yavaş bitiriyoruz. Dans of the baby baby.
Baby. Bye.